Canlı derse giriyorum. Canlı dersim başladı. Ve süre veriyorlar. Çek, bardağım burada. Kalemim de burada. Telefon de kitabım burada. Açayım. Burada kalmışız. Hadi otuz beş saniye falan. Bekliyoruz. Bekleyelim. yirmi, on dokuz saniye falan kaldı. Ve böyle bekliyoruz. Hadi. Böyle beklemekte sıkılıyorum. Peki siz? Ben öyleyim. Açıl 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 açıl. Evet. Devam. Ve İpek Nagaş. Ben sessiz oluyoruz. Beklemek biraz sıkıcı. Ha. Başlıyor ders. Şurayı bırakayım. Merhaba hocam. Hocam sesim geliyor mu size? Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.